Enes radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Fatıma Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir parça ekmek getirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu nedir diye sordu. Kendi ellerimle pişirdiğim bir ekmektir. Kendi başıma yemeğe gönlüm razı olmadığından bu parçayı da sana getirdim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Şunu bil ki bu ekmek üç günden beri babanın ağzına girecek ilk yiyecektir. Arkadaşlar bizim Peygamber Efendimiz aç bir peygamberdi. Yemek çok nadir bulurdu. İmtihan sırrı. Bak biz öyle miyiz? Biz her gün yemek bulabiliyoruz. Bak aç kalan kardeşlerimiz var. Onlar için dua ediyor muyuz? Tamam sen doyuyorsun ama o kardeşini düşünüyor musun acaba? Efendi. Onun için arkadaşım insanları düşünmek lazım. Peygamber Efendimizin duyarlılığını yerine getirmek lazım.